Merhaba herkese iyi haftalar. Şişecam günlük grafik. Şişecam da bu hafta e, açıkçası yani biraz yürekleri de hoplattı tabii. Daha da biraz daha çekildi. iki yüz güne yaklaştıkça kafalarda soru işareti bırakıyor. sekizin üstünde ama tamamlamayı, baş, tamamlamayı başardı haftayı. Yani şurada kapanışı biraz düşük aldık. E, yedi seksen dokuzda aldık. yedi seksen önemli bir bölge. Takip edilmesi gereken bir bölge. Bugüne kadar iki yüz günü pandemiden beri hiç denemedi Şişecam. Bakın iki yüz günün altında satış yemedi, ortalamanın altında. Dolayısıyla hani önümüzdeki hafta bu aşağı yönlü hareket devam ederse, ki teknik olarak şu anda devam ettiği gözüküyor, yedi seksene dikkat etmek lazım. Bir dönüş, yani şu tablodan bir dönüş, hemen şurası burası döner diye söyleyemezsiniz. Öyle bir şey alamazsınız. Ama sekiz yirmi yine önümüzdeki hafta özellikle takip edilecek bir alan. Yani yirmi gün üstlerinin altında, yani trend orası. yirmi gün üstleri daha önce gelip dokunup kıramadığı alan da orası. sekiz yirminin üstüne alıcılar gelmeye başlarsa o zaman pozitif bir tablodan belki bir dönüşten tekrar bir dokuz lira denemesi acaba olabilir mi diye aklımıza gelebilir teknik olarak. O yüzden sekiz yirmi e, bu hafta yukarıda mutlaka takip edilmesi ve kırılması gereken bir bölge. Kırılım gelmediği müddetçe tedirginlik. O zaman hep yedi seksene doğru bakarız. Yani orası kırılıyor mu kırılmıyor mu diye. Şişecam kendisi alımlarına devam ediyor bildiğim kadarıyla. E, bu olumlu tabii, yani bir desteğin tutunmasını sağlayan, bir destekte durmasını sağlayan bir şey, e, bir hareket Şişecam'ın alımı. Ama ne kadar devam eder etmez bilemeyiz. E, bizi kimin alıp almadığı ilgilendirmiyor. Daha çok destekler kırılıyor mu kırılmıyor mu açıkçası ona bakıyoruz. Hacimler fena değil. E, burada tabii güçlü bir satış isteği de oldu ama e, bence iyi kötü karşılandı. Yani biraz bir aşağı gitti ama sekizi e, bir günde olsa kırabildi. Altında kapanışı verdi. Ama yani yine de şey iyi dengeledi piyasayı. Yani biraz e, böyle patır kütür gidebilirdi de daha tersine dönebilirdi. Burada yani ben şirketin alıcı pozisyonda olmasını e, her zaman tabii olumlu bulurum. Bunların dışında önemli bir şey yok Şişecam'da. Yani yaptığı kredi, uzun dönem için söyleyeyim, o şeyi yapıyor. Yani uzun dönemde iki yüz günün altına girmedi ve hep yukarı giden bir grafiği var. O hala devam ediyor. yedi seksen kırılırsa o kuşku yaratır. Yani orada alıcı gelmezse, çok fazla destek bulamazsa, yedi kırka süzülürse o biraz daha açıkçası korkutucu bir tablo olabilir. Onu da söyleyeyim. R S I otuz sekiz ee, iyi bir alan değil tabii. otuz sekiz hala kendi ortalamasının altında, on dört günlük ortalamasının altında ve satıcıların piyasaya hakim olduğunu söylüyor. M A C D hala sat pozisyonunu devam ettirdiğini görüyoruz. Yani M A C D'ye mesela bir sekiz yirmi kırılma olursa burada M A C D'ye al keser çok yüksek ihtimal. Tabii ellinin üstüne giden bir R S I'de biraz daha olumlu bir durumun habercisi olabilir. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.